Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını da vereyim. Evet, Altın Başak 874 numara. Yabalı 1524 numara. Bir tane beyaz rengim var, Altın Başak. Ve Yabalı 742 numara. Tığımı 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya battım ve hepsini birden kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın buradan giriyorum. Buraya bir sık iğne ile kapadım. Arada zincir çekmeden bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya battım. Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın burada küçük bir aramız oluşuyor. Buraya girerek kapadım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak hepsini birden kapadım. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim. Sık iğne ile kapadım. Normalde buraya trabzan yapıyoruz. Burada minik trabzanlar oluşturuyoruz. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Sıradaki tığ battıya batarak hepsini birden çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Aslında birinci kapadığımı saymıyorum normalde. Onu da saydım. Ve 5 oldu. Bakın şu şekilde. Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3, 4. Aradan girerek buraya sık iğne ile kapadım. Bir tane daha yapacağım ve çiçeğimizin gövdesini yapalım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir modelimi çevirdim. Bir tane pıtırcık ortada kalacak şekilde sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya girerek 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Ve buraya sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'yi tekrar dibindeki yuvaya. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2.
Tekrar 5 zincir çekiyorum. Aradan girerek kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Birinci kapadığımı saymadığım için 5. Buraya kapadım. Başlangıçtaki zinciri kapadığımda sayarsam 5 tane sık iğne yaptım. 6. yuvaya. 1, 2, 3, 4, 5. 2 defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya 8 zincir çektim. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Kalan trabzanıma sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4. Tekrar burada zinciri kapadığımı saymadığım için 4, onunla birlikte 5. Tabii ki sizler istediğiniz kadar da doldurabilirsiniz. Kaç tane alırsa, belki benim yaptığımdan fazla da olabilir. Az olmaz ama fazla olabilir. Evet, buraya bir tane daha boştan sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içerisine bir sık iğne ile yazmamın kenarına geri döndüm. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak hepsini birden kapadım. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak hepsini birden kapadım. Üzerine 4 zincir. Evet, tekrar çimen kısmına geçtik. Ara kısmını tabii ki sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Ben şimdi ayarlayacağım. Sizlere de bir fikir olur. Arada kaç tane bıraktığımı gördüğünüzde daha yakın veya daha aralıklı yapabilirsiniz. Ben kamera arkasında birazcık çimen kısmını çoğaltacağım. Ve üzerinin çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben birazcık daha çoğalttım çimen kısmını. Hemen çiçeklerine geçiyorum. Öncelikle beyaz ipimi alıyorum. Çiçeğim iki renkten oluşuyor. Öncelikle burada 5 zincir çekmiştik. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 5 zincirli pıtırcık yapıyoruz. Evet, 5 zincir çektim, dibine kapadım. Toplamda 5 oldu.
Arada 2 zincir çekiyorum ve hemen diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aynı yuvaya kapadım. Tekrar 5 zincir dibine kapadım. 4 oldu. Buraya da toplamda 5 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturduk. Evet, üzerine bir zincir. İpimi burada kesiyorum. Bu rengimiz bu şekilde. Buraya da çiçeğimi yapacağım. Evet, diğer rengimi aldım. Zincirimi oluşturdum gördüğünüz gibi. Buraya ipimi sabitledim. Kenara çekeceğim ilk başlangıçta. Evet, 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 2 defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. 2 defa tığımı ipimi alıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Tekrar 2 defa ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Evet, 3 tane trabzan yapıyoruz. Baştaki ve sondaki zincirle toplamda 5 tane oluyor. Tekrar 4 zincir, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Zincirle birlikte 3 oldu. Evet, zincirle birlikte 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar döndüm. Dibine kapadım. Üzerine bir zincir. İpimi kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. İki tane çiçeğimin arasına ben 12 tane bu şekilde pıtırcıklı minik trabzan yaptım. Sizler tabii ki istediğiniz arayı verebilirsiniz. Bence bu şekilde de gayet güzel oldu. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi de sizlere gösteriyorum. Gerçekten çok güzel, böyle çıtı pıtı modelleri sevenler bence beğeneceklerdir diye düşünüyorum. Ben bu tarz modelleri gerçekten severek ve çok da beğenerek yapıyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.